Kozmik enflasyon, evrenin çok erken dönemlerinde, büyük patlamadan hemen sonra inanılmaz bir hızla genişlediğini öne süren bir teoridir. Bu fikir, 1980'lerde Alan Guth tarafından geliştirildi ve modern kozmolojinin temel taşlarından biri haline geldi. Kozmik enflasyon, evrenin yapısını, gözlemlediğimiz homojenliği ve bazı kozmik sorunları açıklamak için güçlü bir model sunar. Aynı zamanda çoklu evren teorisi gibi spekülatif fikirlerle de bağlantılıdır. Aşağıda, kozmik enflasyonu ayrıntılı bir şekilde, başlıklar olmadan düz yazı olarak uzun uzun açıklayacağım. Kozmik enflasyon teorisi, büyük patlamadan yaklaşık 10 üzeri eksi 36 saniye sonra, evrenin inanılmaz derecede küçük bir bölgesinin, bir saniyenin çok küçük bir kesrinde, yani 10 üzeri eksi 32 saniye kadar kısa bir sürede, üstel bir şekilde genişlediğini savunur. Bu genişleme, evrenin boyutlarının milyonlarca kez artması anlamına gelir. Bazı hesaplamalara göre, evren bu süreçte 10 üzeri 26 kat veya daha fazla büyüdü. Bu, bir bakterinin birkaç saniyede galaksi boyutuna ulaşması gibi hayal edilemeyecek kadar hızlı bir genişlemedir. Bu süreç, evrenin sıcak, yoğun ve kaotik bir durumdan, daha soğuk ve düzenli bir yapıya geçişini sağladı. Enflasyonun temel fikri, evrenin bu hızlı genişlemesini sağlayan bir enerji alanının, genellikle inflaton adı verilen hipotetik bir kuantum alanının varlığıdır. Bu alan, evrenin erken dönemlerinde baskın bir rol oynadı ve negatif basınç yaratarak uzay zamanın üstel genişlemesine neden oldu. Enflasyon sona erdiğinde, bu enerji alanı bozunarak sıcak, radyasyon dolu bir plazmaya dönüştü ve bu, büyük patlamanın sonraki aşamalarını başlattı. Enflasyon teorisi, kozmolojideki birkaç temel sorunu çözmek için ortaya atıldı. İlk olarak, ufuk sorunu olarak bilinen bir problemi ele alır. Evrenin farklı bölgeleri, birbirlerinden ışık hızıyla bile iletişim kuramayacak kadar uzak mesafelerde bulunmasına rağmen, kozmik mikrodalga arka plan ışıması, CMB ölçümleri, evrenin her yerinde sıcaklığın neredeyse tamamen aynı olduğunu gösteriyor. Bu homojenlik, standart büyük patlama modelinde açıklaması zor bir durumdur. Çünkü bu bölgeler birbirleriyle nedensel temas kurmuş olamaz. Enflasyon, bu sorunu çözer. Evrenin erken dönemlerinde, şu an birbirinden çok uzak olan bölgeler, aslında enflasyondan önce çok küçük bir alanda bir aradaydı ve bu alan, enflasyon sırasında hızla genişleyerek bu homojenliği korudu. Yani, evrenin farklı köşeleri, aslında aynı fiziksel koşullardan doğdu ve bu nedenle benzer özelliklere sahip. Bir diğer sorun, düzlük sorunu olarak adlandırılır. Evrenin geometrisi, gözlemlerimize göre neredeyse tamamen düzdür, yani uzay zaman, büyük ölçeklerde ne pozitif, kapalı, ne de negatif, açık bir eğriliğe sahiptir. Ancak, standart büyük patlama modelinde, evrenin bu kadar düz olması için başlangıç koşullarının inanılmaz derecede hassas bir şekilde ayarlanmış olması gerekir.
Enflasyon, bu sorunu da çözer. Evrenin üstel genişlemesi uzay zamanın herhangi bir eğriliğini adeta gererek düzleştirdi. Bir balonun yüzeyini düşünün. Balonu şişirdikçe, yüzeydeki herhangi bir eğrilik giderek daha az fark edilir hale gelir. Enflasyon evreni o kadar büyüttü ki, başlangıçtaki herhangi bir eğrilik artık tespit edilemeyecek kadar küçük hale geldi. Enflasyon teorisi, aynı zamanda evrenin büyük ölçekli yapısının oluşumunu da açıklar. Bugün gördüğümüz galaksiler, galaksi kümeleri ve kozmik ağ, evrenin erken dönemlerinde var olan küçük kuantum dalgalanmalarından kaynaklanır. Enflasyon sırasında, inflaton alanındaki bu mikroskobik kuantum dalgalanmaları, uzay zamanın hızla genişlemesiyle makroskobik ölçeklere taşındı. Bu dalgalanmalar, evrenin farklı bölgelerinde küçük yoğunluk farklılıkları yarattı ve bu farklılıklar, zamanla kütleçekim etkisiyle birleşerek galaksileri ve diğer kozmik yapıları oluşturdu. Kozmik mikrodalga arka plan ışımasındaki sıcaklık dalgalanmaları, bu kuantum dalgalanmalarının bir izi olarak kabul edilir ve modern gözlemler, enflasyonun bu öngörüsünü destekler. Örneğin Planck uydusu gibi deneyler, CMB'deki bu dalgalanmaların desenini ölçerek enflasyon modeliyle uyumlu sonuçlar elde etti. Enflasyon teorisi, sadece bu sorunları çözmekle kalmaz, aynı zamanda evrenin doğasına dair daha geniş soruları da gündeme getirir. Örneğin enflasyonun nasıl başladığı ve ne kadar süre devam ettiği hala tam olarak anlaşılmış değil. Bazı modeller, enflasyonun evrenin her yerinde aynı anda sona ermediğini öne sürer. Bunun yerine, bazı bölgelerde enflasyon sona ererken, diğer bölgelerde devam edebilir. Kozmik enflasyonun hikayesi, evrenin yalnızca başlangıcını değil, aynı zamanda onun doğasını ve potansiyel kaderini anlamak için bir kapı aralar. Bu teorinin, evrenin erken dönemlerinde gerçekleşen inanılmaz hızlı genişlemeyi açıklamakla kalmayıp, aynı zamanda modern kozmolojinin bazı en derin sorularına yanıt arayışında nasıl bir temel oluşturduğunu daha ayrıntılı bir şekilde ele alalım. Enflasyonun evrenin homojenliğini, düzlüğünü ve büyük ölçekli yapısını açıklama gücü, onu kozmolojide vazgeçilmez bir model haline getirirken, aynı zamanda çoklu evren gibi spekülatif ama büyüleyici fikirleri de gündeme getiriyor. Şimdi bu teorinin daha derin yönlerini, gözlemsel kanıtlarını ve evrenin sonuyla olan bağlantılarını, akıcı ve ayrıntılı bir şekilde başlıklar olmadan devam ettirelim. Enflasyon teorisinin en çarpıcı yönlerinden biri, evrenin mikroskobik bir ölçekten, gözlemlenebilir evrenin devasa boyutlarına nasıl ulaştığını açıklamasıdır. Büyük patlamadan önce, evrenin inanılmaz derecede küçük bir bölgesinde, belki de bir protondan milyarlarca kez daha küçük bir alanda, tüm kozmosun tohumu yatıyordu. Enflasyon, bu küçük bölgenin, inflaton adı verilen hipotetik bir kuantum alanının etkisiyle, üstel bir şekilde genişlemesini sağladı. Bu süreç, uzay zamanın kendisini adeta yarattı ve evrenin bugünkü ölçeğine ulaşmasının yolunu açtı.
İnflaton alanının bu genişlemeyi nasıl tetiklediği, teorinin en kritik ama aynı zamanda en gizemli yönlerinden biridir. Bu alan, negatif basınç üreterek, kütle çekiminin tersine bir etki yarattı ve uzayın her yönde ışık hızından çok daha hızlı genişlemesine neden oldu. Bu, Einstein'ın genel görelilik teorisiyle çelişmez, çünkü uzayın kendisi genişliyordu, nesneler ışık hızını aşarak hareket etmiyordu. Enflasyon sona erdiğinde, inflaton alanı bozunarak enerjiyi maddeye ve radyasyona dönüştürdü. Bu, evrenin sıcak, yoğun plazma dolu bir aşamaya geçişini sağladı ve büyük patlamanın sonraki evreleri başladı. Enflasyonun bu dramatik etkisi, evrenin erken dönemlerinde bıraktığı izlerle de desteklenir. Özellikle kozmik mikrodalga arka plan ışıması CMB, enflasyon teorisinin öngörülerini test etmek için bir altın madeni sunar. CMB, evrenin yaklaşık 380 bin yıl yaşındayken, madde ve ışığın ayrıştığı anda yayılan ışımanın günümüzdeki kalıntısıdır. Bu ışıma, evrenin her yerinde neredeyse tamamen aynı sıcaklığa sahiptir. Ancak çok küçük sıcaklık dalgalanmaları içerir, yaklaşık 1 bölü 100 bin oranında. Bu dalgalanmalar, enflasyon sırasında inflaton alanındaki kuantum dalgalanmalarının bir sonucudur. Enflasyon, bu mikroskobik dalgalanmaları, uzay zamanın hızlı genişlemesiyle makroskobik ölçeklere taşıdı ve bu, evrenin farklı bölgelerinde yoğunluk farklılıkları yarattı. Zamanla bu yoğunluk farklılıkları kütle çekim etkisiyle birleşerek galaksileri, galaksi kümelerini ve kozmik ağı oluşturdu. Planck uydusu ve WMAP gibi deneyler, CMB'deki bu dalgalanmaların desenini inanılmaz bir hassasiyetle ölçtü ve bu ölçümler, enflasyon modelinin öngörüleriyle büyük ölçüde uyumlu. Örneğin, dalgalanmaların ölçekten bağımsız, scale invariant bir desen göstermesi, enflasyonun temel bir öngörüsüdür ve gözlemler bu deseni doğruladı. Ancak enflasyon teorisi sadece bu gözlemsel başarılarla sınırlı değil. Aynı zamanda evrenin doğasına dair daha büyük soruları da gündeme getiriyor. Örneğin, enflasyonun nasıl başladığı, yani inflaton alanının ne zaman ve neden ortaya çıktığı, hala bir gizem. Bazı teorisyenler, enflasyonun, büyük patlamadan önceki bir kuantum dalgalanmasından kaynaklanabileceğini öne sürer. Diğerleri, evrenin daha önceki bir aşamada, belki de bir çöküş evresinden geçtiğini ve enflasyonun bu sürecin bir sonucu olduğunu savunur. Enflasyonun başlangıç koşulları, teorinin en tartışmalı yönlerinden biridir, çünkü bu koşullar, evrenin neden bu kadar özel bir şekilde başladığını açıklamayı gerektirir. Ayrıca enflasyonun ne kadar süre devam ettiği ve nasıl sona erdiği de farklı modellerde değişiklik gösteriyor. Bazı modellerde, enflasyonun yavaş yuvarlanma, slow roll adı verilen bir süreçle sona erdiği düşünülür. Burada inflaton alanı, bir tepeden yavaşça aşağı yuvarlanan bir top gibi davranır ve enerjiyi kademeli olarak maddeye dönüştürür. Diğer modellerde ise, enflasyon daha kaotik veya ani bir şekilde sona erebilir.